Merhaba arkadaşlar. Yaptığım oda takımı örtümüzün üzerindeki çalışmamızda ciğer deldi çalışmamız var. Bu gördüğünüz yuvarlak olan çizimlerimizi ciğer deldi çalışması yaparak size göstereceğim. İlk olarak yuvarlak çizimlerimizin kenarından gidiyoruz dikiş. Ardından zikzak. Zikzağımız bitince makasımızın ucuyla ortadaki kumaşımızı çıtlatıp kesiyoruz. Evet. Şimdi kenarını sarıyoruz. İki defa gidiyoruz kenar sarmasında. Bu temiz çalışmamız oluyor bitince. Evet, ciğer deldi çalışmamız bu. Devam ediyoruz. Dikişimizi yaptık. Zikzağımızı da yapıyoruz. Makasımızın ucuyla kumaşımızı kesip çıtlatıyoruz. İçindekini aldıktan sonra ciğer deldi çalışmamızın temiz bitmiş halini çalışıyoruz. İki defa sararak zikzak şeklinde bitiriyoruz. Evet, bu ciğer deldi çalışmamızın tekniği. Ee, örneğimizin bitmiş halini size göstereyim nasıl olacak diye. Şu şekil. Bu oda takımımızın örneğinin bitmiş hali. Gayet güzel. Şimdiden beni izlediğiniz için kanalımı takip etmeyi unutmuyorsunuz. Abone olursanız sevinirim. Bir dahaki videolarımda görüşmek üzere. Hoşça kalın.